Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere çok güzel bir ürün tanıtacağım. Bu ürün özellikle araç sahipleri için çok özel bir ürün. Arkadaşlar ben bunu Hepsiburada'nın yurt dışı satış ürünlerinden aldım. Kampanyası vardı, değerlendirmek istedim ve aldım. İyi ki de almışım diyorum. Nedir bu ürün? Arkadaşlar araç tampon plastik kaynak makinesi aldım kendime. Ve ben de bu ürün geldi, e, bayağı bir zamandır elimde bekliyordu. Bir türlü fırsatım olmamıştı. Şimdi e, bugün sizler için bu ürünü, kutu açılımını ve tanıtımını yapacağım sizlere ve ne şekilde ve nasıl işimize yarayacağını göstereceğim. Bu araç plastik tampon kaynak makinesi. Kutu içeriğini görüyorsunuz şu anda arkadaşlar. Şurada ürünün kutusuyla birlikte gelen dört farklı kaynak teli mevcut arkadaşlar. dört farklı kaynak teli mevcut. Bunlar geliyor ve bir tane telin ayaklarını kaynatmadan sonra telin ayaklarını kesmek için bir tane de kerpeteni mevcut ve ürünün kendisi mevcut arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi dört farklı kaynak telimiz mevcut. Bunların hepsinin görevleri ve kaynatma şekilleri farklıdır. Ee, mesela merdivensi Z şeklindeki kırıklar, e, iç köşe kırıkları, dış köşe kırıkları ve e, düz kırıklar için kullanabileceğiniz dört farklı model mevcut burada. Ürünümüz bu. E, içeriği budur. Kutu içeriği bu ve bir adet e, kullanım ile alakalı kısa bilgiler mevcut buradaki kullanım kılavuzunda arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi bu şekilde kaynak şekillerini göstermiş. Arkadaşlar fişimizi taktık ve gösterge ışığı, yani çalışan ışığı kırmızı bir şekilde yanıyor. Eğer tetiğe basarsanız şurada görmüş olduğunuz gibi beyaz ışık yanıyor ve bu tetiğe basmakla da şuraya koymuş olduğunuz teli ısıtmaya başladığını başladığının göstergesidir. Bu beyaz ışık arkadaşlar aynı zamanda bu şekilde. Şimdi bir tane biz takalım bu kaynak telinden. Evet, bir adet kaynak telimizi aldık. Bu şekilde gördüğünüz gibi çift bacaklı ve görmüş olduğunuz gibi yuvaları mevcut. Telimizi bu şekilde tuttuk ve bu şekilde gördüğünüz gibi yuvalarımıza taktık ve tetiğe bastık. Beyaz ışığımız yandı. Yani ısıtmaya başladık ki hemen duman yaptı gördüğünüz gibi. Bakın hemen ısıttı arkadaşlar. Kıpkırmızı yaptı. Bakın gördünüz mü? Evet. Telin ne kadar kızardığını gördünüz umarım. Hemen kaynatmaya başlıyorsunuz bu durumda. Bakın. Ben şimdi bunu bir kaynatacağım. Mantık şu arkadaşlar. Şunu alıp teli buraya bu şekilde Ve çektiniz. Gördüğünüz gibi ilk işlemimiz tamam. Ve gördüğünüz gibi telimiz kızıştı yine. Bakın kıpkırmızı oldu. Hemen basıyoruz. Bu durumda denge çok önemli arkadaşlar geri çekmede. Bilginiz olsun. Çok düzgün çekmeniz gerekiyor. Bu şekilde de enlemesine basabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaynak işi gayet kolay oluyor. Eliniz alışınca, biraz pratik yapınca tabii işi e, öğrenmiş oluyorsunuz ve e, ona göre e, kaynağınızı yapıyorsunuz gayet sağlıklı bir şekilde arkadaşlar. Bu kerpetenle telin bacaklarını bu şekilde kesiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bunları kesiyoruz. Araçlarınızın kırılmış, e, bu şekilde çatlamış kısımlarını sağlıklı bir şekilde onarabilirsiniz sizler de arkadaşlar. Bu cihaz sayesinde. E, videomu izleyip bana zaman ayırdığınız için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açık bırakmayı ve beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum. Saygılar.